Sosyete Pazarı'ndayım arkadaşlar. on sekiz Ekim iki bin yirmi beş günlerden cumartesi. Defacto'nun böyle bir tık defolu ürünlerinin olduğu bir tezgah var. Tanesini iki yüz yapmışlar. Millet böyle yedi tane falan alıyor tek seferde. Ama küçük küçük defoları var. Söyleyeyim, bayağı bir karıştırıyorlar. Akrilik yünden trikolar, kazaklar, kraplar falan filan var. Bakın şöyle göstereyim. Karıştırıyorlar. Böyle lilalar, morlar falan filan var. Yılbaşı kazakları var. Tanesi iki yüz T L. Siyahlar, maviler falan var. Şöyle çizgiler, mizgiler var. Görüyorsunuz. Şöyle yarım fermuarlar var. Erkek için de ürünler var. Hepsinde Defacto etiketi var. Bakın böyle üç X large mesela. Ama küçük küçük defoları var dediğim gibi. Bakarsınız, güzel şeyler var. Şu tarz ürünler yani genelde. İçindekiler. Şundan bulamadım. Bu hırka bayağı güzelmiş lacivert olan. Önden düğmelerini göstermek istiyorum. Bakın bayağı güzel model ama içinde bulamadım. Seçilmiş olabilir. bin liradan iki yüz liraya düşmüş diyor. iki yüz T L'ye Defacto ürünleri almak isterseniz gelin. on üç numaralı kolonun karşısı.